Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. وَالْلَيْلِ اِذَا يَغْشَى. Örttüğü, bürüdüğü zaman geceye andolsun. وَالنَّهَارِ اِذَا تَجَلَّى. Göründüğü zaman gündüze andolsun. وَمَا خَلَقَ الذَّكَرَ وَالْاُنْثَى. Erkeği ve dişiyi yaratana andolsun ki inne sa'yekum leşetta. Sizin işiniz çeşit çeşittir. Fe emma men a'da vettaka. Kim hayır için verir, korunursa, haramlardan, büyük günahlardan, kebairlerden sakınırsa ve saddaka bil husna ve en güzel sözü, kelime-i tevhidi doğrularsa, tasdik ederse fesenüyessiruhu lil yusra, ona en kolay yolda gitmeyi kolaylaştırırız. Ve emma men behile, kim de cimrilik ederse, vestagna ve kendini zengin ve kendine yeterli görürse, ve kezzebe bil husna ve en güzel sözü, kelime-i tevhidi de yalanlarsa, fesenüyessiruhu lil usra, ona da en güç yolda gitmeyi kolaylaştırırız. Ve ma yughni anhu maluhu, malı ona hiçbir yarar sağlamaz. İzâ teradda, çukura düştüğü zaman. İnne aleyna lel huda, doğru yola iletmek, hidayet etmek bize aittir. Ve inne lena lel ahirete vel ula, sonda, ilk de, ahirette, dünyada bizimdir. Fe anzartukum naran telezza, ben sizi alev saçan bir ateşe karşı uyardım. La yaslaha illel eşqa, ona ancak en şaki, haydut olan girer. Ellezî kezzebe ve tevella, o şaki ki, haydut ki yalanladı ve sırtını döndü. Ve seyucennebuhel etqa, en çok korunan da haramlardan, kebairden sakınan da ondan uzak tutulur. Ellezî yu'ti mâlehu yetezekka, o ki malını hayra vererek arınır, temizlenir, yücelir. Ve mâ li ahadin indehu min ni'metin tücza, ve onun yanında hiç kimsenin karşılık verilecek bir nimeti yoktur. O verdiğini kendisine yapılan bir iyiliğin karşılığı olarak değil.
İlle b'tigâe vecihi rabbihil a'lâ. Yalnız Yüce Rabbinin rızası için verir. Ve lesevfe yarza. Yakında kendisi de Allah'ın vereceği nimetle razı olacaktır.